Ben 8 yıldır evliyim. 9-10 yıldır erken menopoz oldum ve çocuğum olmuyor.
Evet.
Birçok tedaviye başvurdum. Tüp bebeği de denemek istedik. Ama doktorlarımız kesinlikle olmayacağını, sadece yumurta nakliyle olabileceğini söylediler. Zaruri halde bu mekruh mu, caiz mi? Ne olur beni aydınlatın, çok ihtiyacım var.
Bacı, rahim nakli dinen caiz değildir. Başkasının yumurtasını alıp döllendirmek zaten yani bu doğru değil. Dinen bunun caiz olması mümkün değildir. Ama tüp bebek, Türkiye'de mevcut olan tüp bebek ki budur. Nedir o? Kadının yumurtası, erkeğin spermi alınıyor. Dış ortamda, laboratuvar ortamında döllendiriliyor. Sonra annenin rahmine, yani yumurtanın sahibi olan hanımın, yani evlilik bağı devam ediyorken karı koca yani annenin eşin yani rahmine konuluyor ve sonra döllendiriliyor. Yani orada büyüyor, çocuk dünyaya geliyor. Bu bir tedavidir. Tıbbi bir müdahaledir. Bir problem yok çünkü karı koca arasında bu efendim gerçekleşiyor. Bu nakil gerçekleşiyor. Dış ortamda döllendiriliyor. Sonra yeniden annenin rahmine konuyor. Bir taşıyıcı annelik yok. Üçüncü bir kişi yok. Yabancı birinin spermi veya yumurtası da getirilmiyor. Çünkü bağ yok ortada. Karı koca arasında olduktan sonra dini açıdan hiçbir sakıncası yoktur. Onun dışında bizim karı kocanın dışında üçüncü bir kişinin müdahalesiyle oluşacak hiçbir şeye bizim caizdir deme şansımız yoktur.